Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Dolar TL'de 13 Temmuz gerçekten önemli bir gün olacak. Bugün adeta finansal piyasalar için bir kırılma noktası arkadaşlar. Neden kırılma noktası? Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ama bu 13 Temmuz'un önemini anlamamız için iki tane önemli veri karşımıza çıktı. Bu iki veriyi çok iyi analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunlardan birincisi Fitch'in Türkiye ile ilgili not kararı. Biliyorsunuz Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch Türkiye'nin notunu düşürdü arkadaşlar. Şöyle dönüp raporun içine bakıp oradan size anlatmak istediğim bir takım hususlar var. Basında görmüşsünüzdür zaten. B artıdan kredi notumuzu B'ye indirdi. Görünümümüzü de negatif olarak teyit etti. Şimdi burada değerlendirmede benim dikkatimi çeken şu ifadeler var. Diyor ki artan geriye dönük endeksleme riskleri, liranın ek olarak değer kaybetmesi ve döviz kuru geçişkenliğinin hem hız hem de büyüklük olarak artması nedeniyle yörünge oldukça belirsizliğini koruyor. Yani şunu söylüyor, diyor ki kur yukarı gittikçe sizin enflasyonunuz yukarıya doğru gidiyor ve yörünge, yani sizin bu enflasyonu düşürecek bir yolunuz, patikanız yok. Tamamen bir belirsizlik var Türk ekonomisinde. Kimse ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Ve değerlendirmeye, okumaya devam ettiğimde şöyle söylüyor. Hızlı kredi büyümesinin hızını azaltmaya yönelik seçici makro ihtiyati politikaların makroekonomik ve finansal istikrara yönelik riskleri azaltmadığını değerlendiriyoruz diyor. Hakikaten bu ifade de çok ilginç. Benim önceki videolarımda enflasyonla ilgili yaptığım yorumları aklıma getiriyor. Neden arkadaşlar? Çünkü hatırlayın, Hazine ve Maliye Bakanlığı enflasyonla ilgili aldığı önlemleri açıklamıştı. Neydi birinci önlem? Gıdada KDV'yi indirdik. İkinci önlem ne? Şampuanda, deterjanda, temizlik malzemelerinde KDV'yi indirdik. Allah aşkına, yani Türkiye'de kurun ana problemi olan, yani dolar TL'nin yukarıya gitmesinde en önemli gerekçe olan enflasyonu düşürmek için tarımda bitmiş olan üretimi artırmak, tarım reformu yapmak varken imalat sanayini her videoda söylüyorum, yıllardır söylüyorum, bağımsız bir hale getirmek dururken siz KDV indirimleriyle bu kanamayı durduracağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz demektir zaten. İşte Fitch de aynısını söylüyor ve Türkiye'nin kredi notunu indiriyor. Arkadaşlar şimdi bir zihniyet var ki diyor ki ya sorun değil zaten, kredi notu inerse insin, bizim zaten kredi notumuz aşağıdaydı, yatırım yapılabilir seviyenin çok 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 altındaydık, o yüzden bu bize koymaz. Böyle saçma sapan, böyle cahilce bir yorum olamaz arkadaşlar. Neden? Bu indirilen kredi notu gerçekten çok büyük sıkıntılara sebebiyet verecek. Neden? Bakın B dediğimiz not, baktım ben şöyle bir kimlerle hangi ligdeyiz dediğimde Nijerya, Moğolistan, Costa Rica ve Kamerun. Yani buradan da Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'nın artık yani istifa etmesi gerekmiyor mu? İstifa etmesi gerekiyor. Yani siz 6 ay önce işte hatırlayın 2021 Aralık'ta Cumhurbaşkanı tarafından göreve getirildiniz ve işte 6 ay bir kafayı koyun, uyanın dediniz ve uyandığımızda Türkiye'nin Nijerya, Moğolistan, Costa Rica ve Kamerun'la aynı lige düştüğünü görüyoruz. Arkadaşlarım burada şunu söyleyebilirsiniz. Yani Türkiye bir Kamerun, Türkiye bir Costa Rica değil. Coğrafya farklı, jeopolitik farklı. Çok doğru ama bakın siz bir şirketi, siz bir devleti ne kadar yanlış yönetirseniz o kadar değer kaybettirirsiniz. İnsanlar Türkiye'ye yatırım yapmak için kredi derecelendirme kurumlarının notlarına bakıyor. Yani paramı bu ülkeye sokayım mı sokmayayım mı diye. Kredi derecelendirme kurumunun notunda ya Kamerun'la Costa Rica'yla aynı risklere sahiptir dediği zaman ne yapıyor? Ben gideyim diyor Polonya'ya, Çek Cumhuriyeti'ne, işte ne bileyim Almanya'ya yatırım yapayım diyor. Dolayısıyla bakın bu notlar önemli. Bizim ülkemize fabrika kurmak için gelecek yatırımcılar bu notlara bakıp vazgeçiyor. Bizim ülkemize gelecek Türk tahvillerini, Türk hisse senetlerini almaya gelecek yatırımcılar da yine buna bakıp vazgeçiyor. Her videomda söylüyorum zaten, bakın 2018'de Cumhurbaşkanlığı sisteminin gelmesiyle yabancı 55 milyar dolar olan o zamanki hisse stokunu sata sata şimdi 15 milyar dolara düşürdü. 40 milyar dolar sırf hisseden çıktı diyoruz. İnsaf 30 milyar dolar olan tahvil stoğu 1.4 milyar dolara düştü. Yani nereden baksanız 60-70 milyar dolarlık çıkış var. Niye? İşte bu kredi derecelendirme kurumlarının notlarını siz halka önemsiz gösteriyorsunuz ama ceremesini halk çekiyor. Niye? Türkiye'nin arkadaşlar sermayesi kendi başına yetmiyor. Doları düşürmek için bakın bizim sermayemiz yeterli değil. Ek fabrikalar kurarak işsizliği düşürmek için bizim fabrikamız yetmiyor. Dış sermaye gerekiyor. İster hisse senedi almak, ister fabrika kurmak için dışarıdan sermaye gelmesi lazım ki kur düşsün, işsizlik azalsın. Bakın bunlar da bu dediğimiz notlara, raporlara bakarak kendi paralarını riske etmeyecek şekilde riski en az ülkeleri seçiyorlar ve Fitch'in bize verdiği bu notla arkadaşlar Türkçe tercümesi şu. Yani diyor ki sizin diyor önemli bir temerrüt riskiniz var, sınırlı bir güvenlik marjınız var. An itibariyle mali taahhütlerinizi yerinize getiriyorsunuz ama borcun ödenmesi konusunda iş ve ekonomi çevrenizde bir sıkıntı olursa burada bozulmaya karşı çok hassas bir durumunuz var, spekülatif bir durumunuz var diyorlar.
Ve bakın, kredi notu bizden daha iyi olan ülkeler Ermenistan, Bahreyn, Mısır, Jamaika, Uganda, Türkmenistan. Uganda bizim üstümüzde. Bakın bir kez daha söylüyorum, sapla samanı karıştırmayalım arkadaşlar. Elma ile armutu kötü yönetildiği için Uganda'nın notu bizden daha yukarıda. Yani Türkiye kötü yönetildiği için arkadaşlar. Yoksa tabii ki Türkiye'nin jeopolitik önemi var. Ama bu jeopolitik önemin olduğu toprağa yabancı sermaye gelmiyor ise kendi kendimizi övmenin ne çıkışı var, ne yararı var bizlere arkadaşlar? Yabancı eğer Türkiye'de risk görüyorsa, buradaki yönetimi bir şekilde güvenilmez buluyorsa ve haliyle de biz işsiz kalıyorsak, fabrikasız kalıyorsak, aa efendim Türkiye çok büyük ülke. Kendi kendimize söyleyelim. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Böyle şey olmaz. Bakın yabancı niye gelmiyor? Yabancı çünkü Türkiye'de hukukun bağımsızlığına güvenmiyor arkadaşlar. Yani siz hukuku bir kişinin dudaklarının arasında gibi gösterirseniz işte böyle olmaz. Kafanıza göre hapse atıp kafanıza göre hapisten çıkartırsanız olmaz. Merkez Bankası'nı bağımsız yapacaksınız. Yargıyı bağımsız yapacaksınız. Ancak böyle dışarıdan sermaye gelir. Dışarıdan sermaye gelmeden fabrikalar kurulmuyor, yetmiyor kendi sermayemiz. İşsizlik azalmıyor, kur düşmüyor arkadaşlar. Ve bakın bunun sıkıntılı bir tarafı da şu. Şimdi bu notla biz önümüzdeki dönemde arkadaşlar çok daha yüksek faizli borçlar bulacağız ve daha az paralara bir şekilde fit olacağız. Yani bulacağımız borç miktarı da azalacak. Bakın Türkiye adım adım, adım adım bir dış finansman riskine, bir dış finansman krizine doğru gidiyor. Dış finansman krizinin adını koyalım. Türkiye'ye yeteri kadar dolar girdisi olmazsa içeride zaten yaşadığımız dolar kıtlığının çok daha sıkıntılı noktalara gideceğini göreceğiz. Neden? Neden? Çünkü dışarıya ve içeriye güven vermeyen bir iktisadi siyasi yapımız var. Gerekçe tamamen bu arkadaşlar. O zaman bizim bu yapıdan kendimizi bir an önce kurtarmamız lazım. Yani şu rapora bakıyorum, hangi birinin nesini anlatayım? İnanın gerçekten yani <laughs> ter içinde kalıyorum yani bu sıkıntı karşısında. Ve değerli arkadaşlarım, şimdi geldik başka bir konuya. Bu 13 Temmuz sakat. Neden sakat? Şimdi bakın, bir Fitch'in böyle bir mevzusu oldu. Bu bizim dış finansmana erişimimize çok büyük sekte vuracak.
İkincisi değerli arkadaşlarım, Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Şimdi diyecek ki bazı arkadaşlar, ya Amerika'daki tarım dışı istihdamın Haziran ayında öyle gelmesi böyle gelmesi bizi nasıl ilgilendirir? Arkadaşlar ilgilendirir. Bakın tarım dışı istihdam Birleşik Devletler'de Haziran'da 372 bin kişi artarak 265 bin olan beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Dolayısıyla Amerika'da bir resesyon tehlikesinin aslında sanıldığı gibi olmayacağının da işaretini verdi. Çünkü iş gücü piyasası çok iyi. Arkadaşlar zaten biz önceki videomuzda Remzi Bey'le size borsaların iyi gideceğini, yani uzun vadede tabii, kısa vadede değil, yani önümüzdeki bir hafta, iki hafta, bir ayda bir veri gelir, bir sıkıntılı haber olur, borsalar düşebilir de ama uzun vadeli baktığımızda yani 2023'ün 6. 9. ayı vesaire, Türkiye'nin siyasi yapısındaki bir değişimle, daha iyi bir ekiple beraber Birleşik Devletler'in resesyon korkusundan uzaklaşmasıyla getiriler çok iyi olacak diyoruz zaten. Ama bakın bu gelen veri de Amerika'da resesyonun bir şekilde ihtimal olarak birazcık daha sanki azaldığını gösteriyor. Eğer bir ekonomi durgunluğa girerse arkadaşlar orada iş gücü bu kadar canlı olmaz. Ve Amerika'da şu an yaşadığımız durum 1970'lerdeki gibi bir durum değil arkadaşlar. 70'lerde petrolün tamamen durmasıyla, Arapların ambargosuyla Avrupa ekonomisi ve Amerikan ekonomisi bir krize girmişti. O zamanlar işsizlik de çok yoğundu arkadaşlar. Emtianın direkt kendisinin bulunamaması sanayiyi de kilitlemişti. Ama şu an emtia tedarikinde bir problem yok. Bakın Amerikalılar çok uyanık ve petrol fiyatlarını Biden düşürdü. Tekrar 100 dolara indirdi ve 120'nin üstüne çıkarmıyor. Bu şu demek arkadaşlar, adam hem enflasyonunu kontrol altında tutacak hem de enflasyona bağlı bir stop durumunu engellemeye çalışıyor. İş gücü verileri gayet iyi geliyor. Dediğimiz gibi Haziran'da 372 bin kişi artmış. Talepte bir problem var mı? Yani bir durgunluktan bahsetmek için. Hayır, Amerika'da talep de canlı arkadaşlar. Büyüme biraz hafifliyor ama bu da gayet doğal. Faiz artırıyorsunuz. O zaman bakın burada hani bizim önceki videoyu bir şekilde aklayacak veriler var yani. Direkt resesyonun borsaları çok büyük ölçüde tahrip edeceğini biz değerlendirmiyoruz açıkçası arkadaşlar ki hem iş gücü verileri hem de diğer baktığım Amerikan verileri bunu teyit ediyor. Bunu da geçtim. Borsayı da geçtim. Esas gelelim şu dolara. Neden 13 Temmuz bir kırılma noktası olacak? Evet, tarım dışı istihdam verisiyle önemli bir bağımız var. Neden arkadaşlar? Çünkü bu hafta değerli arkadaşlarım En önemli veri, Fed'in davranış biçimini etkileyen en önemli veri 13 Temmuz'da geliyor arkadaşlar. Ne geliyor? Tabii ki Amerikan enflasyonu geliyor. Şimdi 13 Temmuz yanlış hatırlamıyorsam çarşamba arkadaşlar. Çarşamba bu veri geliyor. Kuvvetle muhtemel 8.8-9 arasında bir veri gelecek. Dolayısıyla bakın burada şimdi yavaş yavaş tuğlaları üst üste koyalım. Verileri yan yana koyalım. 1. Tarım dışı istihdam verimiz güçlü geldi mi? Geldi. O zaman işsizlik sorunu Amerika'da yok gibi. 2. Bu canlılık haliyle talebi de canlı kılıyor. Çünkü insanlar iş gücünde yer aldığı sürece talepleri vardır. Talep edebilirler bir takım malı ve bir canlılık vardır. O zaman bu enflasyonu yukarıya doğru çekecek. Ve bakın kuvvetle muhtemel 13'ünde gelecek veri de Amerikan Merkez Bankası'na iş gücü piyasası da iyi olduğu için tekrar bir 75 baz puanlık faiz artırımı şansı verecek. Dolayısıyla 13'ü bizim için kritik bir gün olacak Türkiye için, Türk finansal piyasaları için. Amerikan enflasyonunun yukarıya gittiğini göreceğiz. Buna bağlı olarak Fed diğer toplantısında tekrar bir 75 baz puanlık artırım yapacak. Bu 75 baz puanlık artırım küresel manada doları daha değerli kılacağı için dolar endeksinin yukarıya doğru hareketi devam edecek. Amerikan tahvil faizleri yukarıya doğru gidecek ve Türkiye'de de buna bağlı olarak, bu dış gelişmelere bağlı olarak dolar TL'nin yukarıya doğru 18'e doğru yaklaşmaya başladığını göreceğiz arkadaşlar. 18'in üstünde ne olur? Benim şahsi tahminim 18.30, 18.40 geçtikten sonra hükümetin bir şeyler yapmaya çalışacağı ama bu çabada dediğim gibi yine teknik önlemler BDDK tarafından, ne bileyim işte Merkez Bankası tarafından alınacak önlemlerin ben kurdaki hareketi durdurmayacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Bunu ancak Erdoğan'ın faiz konusundaki görüşlerini bırakıp ondan 180 derece dönmesi durdurabilir arkadaşlar. O yüzden burada kırılma noktası Erdoğan'ın yapacağı açıklamalar olur. 18.30-18.40 gibi bir kur seviyesinin üstünde. Tabii buna daha var. Buna daha var. Neden arkadaşlar? Çünkü an itibariyle hala turizm gelirleri giriş yaptığı için işte bizde bir bayram rehaveti vesaire geride kaldı. Bütün bunlar vardı. Bu piyasanın birazcık ateşini söndürdü. Ama netice itibariyle işte çarşamba günü dönüp Türkiye'deki finansal piyasaları da hem borsayı arkadaşlar hem döviz piyasalarını etkileyecek önemli bir veri gelecek. O verinin nasıl geleceği de işte anlattım arkadaşlar, belli. Yani enflasyon yukarı, Dolar TL yukarı şeklinde bir denklemle karşı karşıyayız. Sıkıntılı tarafı şu, hani belki bu denklemi biliyorduk ama Fitch'in kararının bu tablonun üstüne gelmesi işte birazcık başımızı arkadaşlar sonbaharda çok daha şiddetli bir şekilde artıracak. Zaten her videomuzda söylüyoruz. Turizm girişi kesildiği zaman sonbahar sıkıntılı. Sonbaharda dış borç ödemelerimiz var. Kışa yaklaştıkça enerji maliyeti artacak. Enerji tüketimleri artacak arkadaşlar. Bakın hepsi üst üste geliyor ve dış finansmana erişimde Fitch'in kararından sonra da yaşayacağımız zorluklar ne yazık ki gerçekten hepimizi düşündürecek arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani artık bu noktadan sonra diyecek bir şey yok. 13 Temmuz'da önümüzdeki günlerde işte bizim için geçeceğimiz önemli eşiklerden biri olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.